İddia olunan şudur ki yılbaşının hemen ertesi günü bu ilişkinin bitmesine sebep Gonca'nın Hakan'a yılbaşı hediyesi olarak verdiği sürpriz.
Hediye mi?
Hediye mi?
Beğenmedi mi?
Keşke hediye verseydi, saat ya da kolye. İddia şu ki yılbaşı akşamı Hakan'a hamile olduğunu söylemiş.
Ne?
Bu bir iddia. Ve hatta dün biri biz magazincilere çakınca Twitter'dan şöyle bir paylaşım yaptı. Bu şahsı hiç tanımıyorum. Yılbaşı gecesi sevgilisine sürpriz yapıp hamile olduğunu söyleyen ve terk edilen arkadaş. Eminim magazinciler de seni sevmiyordur.
E ama şimdi hamile olduğunu söylemesi Hakan Altun'un hoşuna gitmez mi?
Bak bir, bir adama gidebilir, bir adamın gitmeyebilir. Bir, ortada bir kere bir evlilik yok. Hakan'ın aile bağlarından ve hikayelerinden çok bahsettim size. Yani anneye, aile hayatına verdi. İki, ben hamileyim. Nasıl yani?
Ne ara?
Ne, hangi ara? Nasıl? Anladın mı? Yani kimin izni var? Hani biz beraberiz, sevgiliyiz.
Gonca Vuslateri hamile
Bak böyle bir
Nasıl ya? Nasıl kimin izni var?
iddiaya göre.
iddia.
Tek başına mı bir kadın hamile kalıyor?
Bu bir iddia.
Neyin izni var?
Ya tabii ki ama yani son hayatım
Abi bir şey söyleyeceğim yani. Ailesine karşı bir zor durumluluğu var diyorsun ya Hakan Altun'un.
sadece aileye karşı şimdi
E abi o zaman aynı evde de yaşamasın, e birlikte de olmasın.
bak öyle değil. Bir, bir birkaç tane örneği var bunun. Bu insanlar hayatlarındaki kadınlar hamile kaldığı için nikah masasına oturunca gazetelerde gündem manşet şu oldu. Hamile kaldıkları için evlendiler durumu oldu. Sanki mecburi evliliklerden kaynaklanmış gibi.
Evlendiler, mecbur evlendiler.
Düşünsene o kadınların kaldıkları pozisyonları.
Abi onu onun fikrini değiştirmek o çifte bağlıdır.
Bu bir iddiadır. Bu bir iddiadır. Bu iddiayı defaten bu hafta içinde hiç duymadıysam en az on kişiden. Ya arkadaş bir kafanızı kaldırın da bakın, niye sebep araştırmıyorsunuz? Ne oldu da yılbaşının ertesi günü bu büyük aşk bitti, kapılar vuruldu, gidildi mevzusu vardı.
Peki çok büyük tartışma çıkmış ya iddialara göre. Bu kadar büyük tartışmanın sebebi senin iddiana göre Gonca Vusla, Gonca Vuslateri'nin, ha, Gonca Vuslateri'nin böyle bir sürpriz yaptığı ona
Benim iddiam değil bu. Bana anlatılanı aktardım burada. Bir id- yaptığı. Bunun üstüne de ikilinin arasında bir sürtüşme çıktığı, Gonca'nın çok alındığı bundan dolayı aradaki diyaloglara ertesi günü toplanıp döndüğü yolunda bir iddia var. Bu bir iddia. Ne kadar gerçektir bilmem.
kişilerden gelenler
Dün yine Hakan'a bunu duyar duymaz mesaj attım ama o, o malum biliyorsun. Sabaha kadar oturup gündüzü uyuyarak geçirdiği için büyük bir ihtimalle bu akşam üzeri uyanıp dönecektir geriye.
görmedi.
O yüzden de hani madem ki bu kadar olaylar böyle sıcağı sıcağına kalktı geldi döndü.
Çok enteresan.
E, bu mevzuyu anlatayım dedim. Çünkü artık şunu biliyorum ki Bu sene elimde üç tane böyle iş patladı. Bildiğim masaya getirip konuştuğum ama vicdanım el vermeden söylemediğim halde yirmi dört saat sonra bu masada tüh Allah kahretsin dün akşam söyleseydim keşke dediğim işler vardı. Bu bir iddiadır. İddia sahipleri çok ciddi arkadaşlarımdır. Bir tanesi artık daha düşmüştür. Madem ki öyle hanımefendi onlar da sizi sevmiyorlar diyen de bu ilişkinin içini ve yakın çevresinden biri. Ateş olmayan yerden de duman çıkmadığını bilirim bu hayatta yani.
Allah Allah.
Şok geçirdim şu anda.
Ha bu kötü bir şey midir?
Hayır.
Değildir. Bir kadının sevdiği ve beraber olduğu adamdan bir çocuk sahibi olmak istemesi son derece doğal bir şeydir.
Ama abicim evlenme şartıyla, evlenmeden çocuk sahibi olmak problem.
Dikkat ederseniz bu evlilik meselesi, bu evlilik meselesi yılbaşı haftasında çok fazla manşetlere gelmeye başlamıştı.
Evet.
Evet, evet, evet. Burada biz de konuştuk, dedik ki aldığımız haberlere göre Gonca evlenmek istiyor, Hakan Altun istemiyor dedik.
Durup dururken bir anda böyle zirveye çıktı bu iş. yirmi dört Aralık ya da yirmi beş Aralık evlendiler, bugün nikah kıyıyorlar gibi
Evet, çok konuştuk o gün. Evet, evet.
Abi hiç...
araştırmalar yaptık doğru mu diye Bodrum Belediyesi'ni aradık, eşi dostu aradık, yakınlarını aradık. Sonrasında menajerinden geri dönüş oldu, yok böyle bir şey. Hani bir evlilik düşünülmüyor, iyiler durumu falan oluşmuştu.
Hı hı hı.
Hep son haftanın şeyidir bu böyle, yangın yeridir. Ayrıca de yine söylüyorum, hiç utanılacak bir şey değil. Yani kadın beraberler, hamile kalabilir, dönerler de yılbaşı
Ama abicim önce evlilik.
on dört Ekim'den itibaren beraberler.
Önce evlilik.
On dört Ekim.
Tabii önce nikah kıyılmalıdır her zaman.
Yani iki buçuk aydır beraberler.
Peki, beraberler.
İki buçuk aydır beraberler. Şimdi Hakan Altun belli bir yaşa gelmiş bir adam. Neden mesela e, iddialara göre böyle bir durum varsa bunu bu kadar kavga ve sorun haline getirsin ki? Zaten Hakan Altun e, bir şekilde baba olmak istiyordur öyle ya da böyle yani.
İşte hayatım bak, şartlar oluşursa vardır. Erkeklerle kadınların çocuk ve evlilik meselesine bakışları çok farklı.
Tamam da abi Gonca Vuslateri eğer böyle bir iddia doğruysa tek başına mı yaptı?
Hı, doğru. E şimdi ne yaparlar mesela?
Bunu bilemeyiz. Ya tabii ki tek başına yapmadı ama süreci, süreç işini hatırlayalım.
Ee,
Yaşam şeklini, gecesini, gündüzünü, bazı şeylerin farkında mı?
her şey mükemmeldi ilişkilerinde. Sadece o gece her şey patladı ve bozuldu.
Şimdi bence anında Gonca Vuslateri'den mutlaka cevap gelecektir bu yayından sonra.
Bilemiyoruz. Bilemiyoruz.
Mutlaka sosyal medyasından hemen bir paylaşım yapacaktır.